Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G videosuyla beraberiz. Bugün Erangel haritasında güneşli de bir Erangel gününde şöyle kenara kıyıya köşeye bir yere atladım. Arka taraftaki... Lan buraya gelen var. Oo, hem de bayağı gelen var. Şu büyük eve giremeyecekler onlar sanırım. Evet, giremediler. Ben daha avantajlıyım. Çatıda silah çıkarsa güzel çıktı. Sen topla abi. Aşağıda. Tam altımda. Ya ses de mi almıyorsun yavrum? Buraya bayağı adam geldi ya. Evet. Çakal seni. Kaskım yeleğim yoktu. O yüzden güvenemiyordum ama aldık. Bu arada iki kişi vurduk burada ama buraya sanki daha fazla kişi atladı ya.
Orada adam var. Adam var. <laughs> Çakal ya. Yani orada bekleyerek ne elde edeceksin acaba? Böyle binalara sinmiş arkadaşları vurmak hoşuma gidiyor ya. Bunda ne var? Uzi var. Hiçbir şey alamamış ki abi çakal. Direkt yatışa geçmiş. Gördüm adamı. Of, tek yedi. Biraz önce S K S ile vuran bu muydu acaba ya? Oraya direkt gitmeyeceğim abi. Orada yatanlar vardır şimdi. Baksana abi, buradaki kulübeyi bile açmış fakirler ya. Kusura bakma. Çok sesli geldin. Benim de arabaya ihtiyacım vardı. Güzel oldu. Adamın yalnız loot'u ne kadar arkaya fırladı ya. Biraz da araba gitti tabi. Bunu atalım abi. Şimdi arabayla gidebiliriz. Bu arada karşıya geçmeye çalışacak olan arkadaşlar için kötü bir haber. Alanı bu tarafa verdi.
Allah bu maçı çok dikkatli oynamaya çalışacağım. Bu maçta win'e gidebiliriz. Fena da kill'imiz yok. beş kill. Bir altı yedi kill daha alırsak bu maçı winleyebiliriz. Bu alanda yer almayacağım. Daha çok gaz dışında gelecek olanlar var mı? Onlara bakacağım. Ee, kırk bir kişi var hala. Normalde normalden biraz daha fazla sayı. Dolayısıyla bu alanı da bu arada karşıya atacaktı. Son anda buraya arçit çekti. Ya karşıya atacaktı derken karşıya da atabilirdi yani. İki ihtimali vardı. Birden bu tarafa çekince bu sefer gazdan koşan olabilir. Arka tarafım, aha bak. Ha. Zaten ölüyor musun oğlum sen? Ee, sen şimdi gazda kaldın. Senin o mininin şarjörü bitecek. Açıkta kalacaksın. Sen o lastikleri almadan önce ben seni bir alayım da gör. Şerefsiz lastiğimi alıyor ya. Oğlum sen oyununu kurtarmaya baksana ya. Aşama iki. Şu biraz önce vurduğum adamdaki şeyi alacağım. Yelek orada temizdi. Vaktimiz var ya, acele etmeye gerek yok. Acele acemilerin işi. Abi şansa bakar mısın ya? Ne işin var senin orada ya? Ya sen ölmüşsün hala benden uğraşıyorsun ya. Sana size söyledim gaz. Gazdan gelen olur diye. Nereye kayboldun lan?
Geldim oğlum, geldim. Oo, drop atmış. Altındaki arkadaş biraz sıkıntı olacak gibi ya. Muhsin var. Yo. Biraz sakinleşelim abi. Buraya gel. Çok sıkıştı oyun ya. Sen alan dışısın oğlum. Ne yapacaksın? Bir tane de burada var. Vurdular mı onu acaba ya? Ee? Öldün mü lan?
Bekliyordum seni abi. Evet, alanı müzeye verdi. yedi kişiyiz abi. Nasıl çıkardım seni yerinden gördün mü? Şimdi arabayla bir gitme şansımız var. Oo, herife bak. Herife bak herife. Seviye üç seti almış yatmış abi oraya. Evet, şimdi gidiyoruz abi. Yapacak başka hiçbir şeyimiz kalmadı. Ha, orada adam var. Abi alanı gene oraya çekti ya. Neden abi ya? Neden ya? Şimdi ilk alanı çektiğinde bu adam çıkar. Ben bunu vururum. Arkamdaki çok daha kolay girecek. Arkadan girmek çok daha kolay aslında ama arkadaki de bakar mı bakmaz mı belli değil. Şu an dört kişi kaldı. Biri burada, biri orada, biri burada. Bir tane sisim var abi. Aha üç. Biri orada. Bu karşıda. Bu taraftaki öldü mü ya?
Aha güzel. O da gitti. Çok güzel. Hangisi yaşıyor? Aldık. bir versus bir. Bir saniye var abi. Bombam olsaydı iyi olurdu ya. Görüntü alsaydım iyiydi. Neredesin lan? Abi saklanabileceğim hiçbir yer yok ya. İşte bu iyi olmadı. Onun için. Ya adamı öyle alırlar işte. <clears throat> Vallahi çok güzel oynadık bence burayı. on kille bence güzel bir Erangel galibiyeti oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Ee, video yorumlarınızı ve beğenilerinizi bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.